Bunu oku, bunu oku. Okudun mu Solakçım? Chat yap diyor.
Alp UNLOST cosplay.
Ne?
Alp burada mı?
Aa, bıç.
İnterneti bile olmuş yok.
Bıç bıç.
Ama hallediyormuş.
Şuradan adam öldü abi. PUBG'yi sıktı kilot göster ne demek, Allah belanı vermesin ya.
Alp Discord'dan düştü abi.
Taklitler aslında yaşatır Alperen Dürük.
Taklitler aslında yaşatır. Taklitlerim beni yüceltir. En yüksek tepelere düşer şimşekler. Damlaya damlaya göl olur, katlaya katlaya bıçak olur. Saçımı tarıyordum, mermi bitti. Bazuka atıyordum, roket bitti. Bir kızı sevdim, o da gitti. Ama hak etti şimdi bunu. Bak bana geçen kızdı. Bir ton laf söyledi, tamam mı?
Hayda.
Taklit yapıyorsun işte, yok caps açıyorsun falan diye. Nerede SSG var mı bizde? SSG yok. Beyler bir tane SSG yapar mısınız kağıttan?
Lütfen bekliyoruz arkadaşlar.
Alp'in sesinin olduğu bir klibimiz var mı ya bizim?
Alp'in sesini de aldım. <laughs> Ben yapayım abi senin şeyini.
Diren senden mi alabilir miyiz Alp cosplay'i?
Senin dublajını yapayım ben. Tamam mı? Hazır mısın? Bekle, dublajını yapacağım ben. Abi.
Abi longtalar.
Abi, abi, I'm trusting for you bro. Abi, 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 I'm trusting for you. Oh, cibil, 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 cibil. Abi, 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 cibil, cibil, cibil. Po, ah. SS, no scope, no scope.
Info verseniz amına koyayım ya.
<laughs>
Ölüyorum ya. Biraz konuşun ya.
Benim de kulaklığım var ya. Susun ya. <laughs> I'm trusting for you bro.
Nazdrovya. Nazdrovya. Bir şey daha vardı, bir şey daha vardı.
Neydi?
Hatırla. Şeyden, filmlerden.
Neydi?
Oh yes değil de.
Nobody. <laughs> Nobody.
Nobody. Nobody. Nobody.
I'm trusting for you bro.
Evet, demek ki UNLOST taklidi yapılırsa böyle oluyormuş.
Ya.
Yani yapmadan düşünecektin kardeşim.
Ya.
İyi günler. İyi günler.
Burası Eskişehir, welcome to cehennem.
Burası Eskişehir oğlum, ayık olacaksın.
<laughs> Hemen Eskişehirli oldum ben.
Şşş. Carlos hoş geldin. Direnç'in abi atmıştım ben onu. Gümüşhane sokakları o şarkıyla inledi. Hemen çektim diyor.